23 Nisan ne demek?
Çocuk bayramı demek.
Peki 23 Nisan'la ilgili düşünceleriniz nedir? Bize bir aktarabilir misiniz? Hani yazıp gelmişsiniz ya kağıda. Okur musunuz bize onları?
Çocuk demek bağımsızlık ve özgürlük demektir. Mustafa Kemal Atatürk bağımsızlığımızın ve egemenliğimizin devamı için bu bayramı biz çocuklara armağan etmiştir. Dünyada çocuklara bayram armağan eden tek lider Atatürk'tür.
Evet, teşekkür ediyoruz Atatürk'e, değil mi?
Evet.
Bu bayramı bize kazandırdığı için sadece çocuk bayramı değil, ulusal egemenlik bayramı aynı zamanda.
Evet.
Bize bağımsızlığımızı kazandırmış liderimiz.
Hem de bizi kurtardı.
Evet, kurtardı o kötü güçlerden, kötü düşmanlardan kurtardı. Başkanım, şimdi zabıta müdürümüz ve itfaiye müdürümüz burada. Dün verdiğiniz talimatlar üzerine şehrimizi süslediler. Bayraklarımızı astılar şehrimize. Yarın her ne kadar Covid hastalığı ve salgın nedeniyle alanlarda olamayacaksak da vatandaşlarımız eğer balkonlarını, pencerelerini bayraklarımızla süslerlerse biz de bir kortej yaparken, bandomuzla geçerken onlara el sallarız, değil mi?
Evet. Olur, el sallayalım. Yani yarın 23 Nisan olacak da yarın 23 Nisan kutlayalım ben.